Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Bütün annelerimizin günü, anne olan, e, gerçekten anne gibi olan annelerin günü kutlu olsun arkadaşlar. Doğurup salıverenlerin değil. Anneler günümüz kutlu olsun yani, onu söyleyeyim. Dün çekemedim arkadaşlar. E, canım çekmek istemedi yani. O yüzden çekmedim. Şu anda da iş yapıyorum zaten. O arada dedim yemeklerimi koyayım. Bakın şöyle ıspanağı almıştım ya arkadaşlar. Unutmuşum ben onu. Aslında gözleme yapacaktım ama e, bugün düğün var. E, çok uğraşmak istemedim. Burada benim ünlü çorbamı koydum. O pişiyor. Burada da ıspanak yemeği yapacağım. Şeyini de hazırladım. Çorbanın işte yumurtasını, ununu, yoğurdunu. Burada, burada da böyle yağ çıkardım. Ee, şey tuzlu e, çörek otlu kurabiye yapacağım. Güya yapacağım yani. <laughs> Çıkarttım. Hazırlanıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Evet, görüyorsunuz şimdi. Şimdi biraz böyle domates suyu koyacağım bu ıspanağımın şeyine. Yeter bu kadar. Sonra da biber salçası koyacağım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? <laughs> Dün çekmedim ya. Herkesin anneler günü kutlu olsun arkadaşlar. Anneliği tam yapan annelerin. Doğurup sol, salıverenlerin değil. Bazı arkadaşlarım benim ne demek istediğimi anlıyorlar da tabii siz bilmezsiniz. Biraz da biber salçası koyuyorum. Ben havuç da doğruyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane küçük havuç doğradım. Bir soğan doğradım. Yeter. Bu bir olsun. Bunu bir koyayım, çorbama geçeceğim. Bakacağım yani. Burada da pirincim var, çıkarttım. Çok az. Çok koymuyorum ben arkadaşlar. Azıcık bir şey koyuyorum. <laughs> Dağıldı buralar. Bunları yavaşlık yavaşlık kaldırıvereyim.
Ispanağı yıkamak çok e, zamanımı aldı arkadaşlar. Özürlüyüm ya ben yıkamada. Kaç su yıkadığımı söylemiyorum artık. Söylemeyeceğim. Çok zamanımı aldı yani. Çöküyorlar ya bunlar böyle şey olunca. Temiz burası alayım. Neyse hepsini koyuvereyim. Hı. Hı deyince olmuştur. Bu böyle. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunu buraya alıyorum. Bunu buraya götürüyorum. Çorbamı bir halledeyim. Biraz daha pişsin. Ben de şunları bir çarkalattırayım. Bu yumurtayı da, yumurta kabuğunu da gene balkonuma götüreyim kurusun. Biliyorsunuz tavuklara veriyorum. Ya da çiçekleri arkadaşlar. Biliyorsunuz artık söylememe gerek yok. Ama söylemiş oldum. <laughs> Olsun. Şimdi ben bunun yoğurdunu koymak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Koyucu oldu bu. Biraz su isteyecek bu.
Yoğurdun dibinde vardı bayağı. Ee, şey yapmadım arkadaşlar, kap kirletmedim. Yani bunda yapıverdim. Geçen gün bir baktım arkadaşlar. Benim bu çorbamdan yapmış birisi. Beni izleyen bir kanal. <laughs> Çok sevindim ama adımı söylemedi tabii. Çünkü bunu öyle herkes bilmez yani. Bu özel. Yani bazı insanlar bilirler. Koyucu oldu, olsun. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle yapayım. Evet, görüyorsunuz. Koyu oldu. Koyu koyu. Bir kaynasın bu. Ispanağa geçeceğim. Bunları da atmıyorum arkadaşlar. Böyle yoğurt kovalarını, işte peynir kaplarını falan. Neden atmıyorum? Ben hiç tutmam aslında öyle evde bir şey. Yıkıyorum, hayvanlara bir şeyler gönderiyorum onunla. İyi oluyor yani. Orada sonra atılıyor. Poşetle de gönderdiğim oluyor tabii ki de. Beni görün. <laughs> Bugün düğün var arkadaşlar bir de. Düğüne hazırlanacağım daha. Yemeklerimi yapayım. Biraz iş yaptım. Yani biraz yaptım. <laughs> Şu da erimedi. Erisin. Bunu da yaparım ama onu yarına koyarım arkadaşlar. Uzun olur yoksa. Şuna bir kaşık çıkarayım ben. Çıkarttırıvereyim. Hmm, bakın hemen şey etti. Vallahi gözleme yapacaktım. Düğün var diye vazgeçtim gözlemeden. Hatta şey e, deneyecektim. E, bir arkadaş yapmış da mayalı, biz hiç mayalı yapmayız yani gözlemeleri falan. E, mayalı denemeyi düşünmüştüm. Sonra dedim bilmiyorum yapar mıyım? Kalın olur mayalı diye düşünüyorum. Biz un, su ve tuzla yapıyoruz yani gözlemeleri. Dedim sonra kalın olur o.
Ama bir dene-, denemek istiyorum. Dene çünkü, dene dedi bana arkadaşım. Bir dene dedi. Evet arkadaşlar. Bu da kaynadı ama su istiyor bu. Çok koyu oldu. Biraz sıcak suyum var burada. Hı. Yağını da yakalım şurada. Şunu da. Ben şimdi hemen pirincini de koyuyorum arkadaşlar. Öyle yapıyorum yani, öyle su falan koyduktan sonra falan değil. Böyle koyuveriyorum hemen. Zaten sulandı o ama çok az koyacağım. Şu pirinçler gidene kadar. Şöyle. O kadarcık. Aha, taşırdım elimden. Evet, bu kaynadı. Bunu bir karıştırayım. Malzeme olduktan sonra yemek yapmakta bir şey yok arkadaşlar. Yeter ki malzeme olsun. Dünyanın en kolay işi yemek yapmak. Benim için yani. Artık temizliği sevmiyorum ben. Bıktım. İnşallah bundan da bıkmam. Ama bundan bıkanlar da var. Olabilir, onların da kendi şeyi tabii ki. Ben nasıl temizlikten bıktım, onlar da yemek yapmaktan bıkmıştır diye düşünüyorum. Evet, bunu da kısalım. Tuzunu koyabilirim artık, kaynadı. Onunkini koymuştum ben. Hı. Tuzuna bir bakmam lazım arkadaşlar. Çorbamı ve onu. Hmm, çorbam tuzsuz. Buna bakayım.
Bu iyi. Çorbaya biraz daha. Yani bir buçuk kaşık kadar. Bu kaşıkla. <laughs> Hatta ikiye yakın olmuş oldu. Bunu koyayım, nanemi çıkartayım. Coslatacağız ya bunu. <laughs> İki tatlı kaşığı yeter. Şimdicik bu olmuştur. Coslattım. <laughs> Yağı kalmasın. Heh. Bayağı bir yağ koydum çünkü. Evet arkadaşlar, bu olmuştur. Ee, bunu da buraya alacağım. Yavaş yavaş. Olsunlar yavaşçık yavaşçık. Allah'ım daha yeni sildim, gene leş oldu. Gerçekten ben ev işinden bıktım artık. Sevmiyorum ev işi yapmayı.
Çorbam çok güzel görünüyor arkadaşlar. Lezzetini de bildiğim için güzel yani. Görmüyorsunuz. Böyle. Birazdan kapatırım zaten onu. Olsun biraz. Bunlar da erisin. Yoğururum. Kararım. İşte ne diyorsanız. Kararım dememek için kendimi tuttum ama gene kararım dedim. <laughs> Olsun. Ay. Şimdi gene o tarafa gideceğim. Kapamasaydım keşke. Akıl yok ki. Akıl gitmiş. Bir yandan da dağıttıklarımızı toplayalım değil mi arkadaşlar? Beni görmüyorsunuz. Dağıttıklarımızı toplayalım. Bunu da ıspanağın üstüne kapatmıştım. Hani şey olmasın diye. Toz falan olmasın diye.
Daha ben bir şey yemedim arkadaşlar. Diyorum ya size ben gündüz bir şey yemiyorum diye. Yemedim yani. Siz neler yaptınız arkadaşlar? Bak bir gün çekmedim hemen şey. Ee, nasıl derler? Acemilik mi geldi derler, öyle bir şey. Bunda unumu da çıkarttım karmak için işte. Yani yoğurmak için. <laughs> Şunları da yıkarım. Çorbamı kapatıyorum. Ama bakacağım. Bu sefer bakmak istiyorum. İçebilirim. Aa, çok güzel oldu arkadaşlar. Bak, görüyor musunuz? Bakın yağlı yağlı. Şeyli. Ne onun adı? Naneli. Ve de na- yağlı. Güzel oldu yani. Bol yoğurtlu, yumurtalı, unlu. Ay, şey oldu. Bakın. Böylecik oldu. İçeceğim ben bunu. <laughs> Soğusun biraz. İçerim. Daha bir şey yemedim çünkü. Şuna bir bakalım. Bu arkadaşıma bir bakalım. Bu da pişti sayılır. Ama birazcık şey, buna su koymak istiyorum arkadaşlar. Sanki az gibi. Tamam. Sıcak su bu. Pilav tenceremde yaptım bunu. Yayvan ya. Bakın bir lokmacık pirinç koymama rağmen oğlum olsaydı koydurmazdı ama ben de pirinçli seviyorum. Bu da pişti sayılır arkadaşlar. <laughs> Kaç dakika olmuş? Oo, olmuş bayağı. Onu da göstereyim mi? Yok ya, göstermeye gerek yok. Pişti zaten. Böyle. Bakın. Durun böyle yanınıza kadar getireyim de göstereyim.
Bakın böyle pişiyor. Pişti sayılır yani. Kapatacağım birazdan. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah yarın görüşürüz. <laughs> Umut ediyorum. Yani e, görüşürüz diyorum, bazen canım istemiyor çekmeyi. Dün çekmedim örneğin. Onu söylemeye çalışıyorum. Ondan sonra tekrar anneler gününüz kutlu olsun. Herkesi öpüyorum arkadaşlar. Tüm annelerimizi öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler.